Anda aman neler varmış. <laughs> Durun durun. Durun bir dakika bunun ama bir saniye. Alabilirim o zaman. Evet. Şimdi oyun odasına gidiyoruz beraber ve bunu kuruyoruz. Kaçtım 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 sizden kaçtım. Ha geliyorlar. Tamam Verit. Ama önce kurmamız. Tamam hadi sen taşı oyun odasına kadar. Aa Rüya. Bugün buna bir çirkeflik var. Hadi bakalım kuracağız ama aa kale. Önce buranın toplanması lazım Rüzgar. Hemen bunları bu kutunun içine hadi. Rüzgar hadi. Toplamıyor, ben toplayayım o zaman. Rüya sen de yardım et anneciğim hadi. Ne var içinde dur. Anneciğim öyle yaparsan ama kırılır o parça, olmaz. Ay çok güzel görünüyor. Rüya topladık, gel gel otur, açıyorum şimdi. Hoppa. Hadi bakalım döküyorum hepsini, hazır mısınız?
Vurdun.
Aa kalemi. Aa bir şey söyleyeceğim. Kalemimizin filesi bile var.
Aa denir.
Aa pardon, <laughs> ağı da var. Bir parça daha kalmış. Şimdi onu da çıkaralım. Ay ama bir şey söyleyeceğim. Ben bunu nasıl kuracağımızı bilmiyorum. Kaç parça var? Anneciğim üstünde ne yazıyor gördün mü Rüya? Gol yazıyor.
Kaç.
Bunlar tamam da bu parçaları nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Kurabilecek miyiz? Kurarsak maça başlarız arkadaşlar. Hazır mısınız?
Açıyoruz.
Tam bunlar var, bunlar var. O zaman başlıyorum kurmaya. Ya Allah diyorum, önce üzerine okuyalım. Ne diyor? 1, 2, 3 diyor. Birinci de diyor ki aa önce şeye sokun diyor. Ona evet sokabilir misin sen? Dur ben yardım edeyim. Şimdi en uzun bu galiba. Bana da bu lazım. Bunu buraya.
Hepsi aynı anne.
Hayır anneciğim bak bu bunlardan daha uzun, görüyor musun? En uzun bu. Rüzgar onu da koysana bir, en uzun o mu? Ver bana. Bunların birisi alt direk olmalı, biri üst direk olmalı. Bunlar da yanlar. Değil mi? Mantıklı olan bu. Bakıyorum. Bak. Şurası üst, bu alt uzun. Şunlar 1, 2. Ay kafam çok karıştı. Nasıl olacak bilemedim şu anda. Dur önce bir şunu geçirelim, ben bulurum sonra çözüm yolu. Şimdi bu. Geç bakalım. Ay açamadım. Dur Rüzgar, kurmaya çalışıyorum şu anda. Hadi. Olmuyor dur. Heh. Evet ilkini yaptık. Evet bu buna göre tamam.
Ben buluyorum.
Sen bir dur. Uzun olan bu muydu? Ver bana bunu. Heh. Şimdi bu da buraya. Ay Rüya olacak mı, ne diyorsun? Sen bir şey yapsan bile olmayacak, hani yapamayacaksın. En son babamı çağıracaksın. <laughs> Bakışı var sırtına. Hayır anneciğim. Babayı çağırmak yok. Biz hallederiz. Arkadaşlar şu an bana güvenenler hemen yorumlara yazsınlar. Like'ınızı atın ve bana deyin ki Başak abla sana güveniyoruz. Babanızı çağırmanıza gerek yok. Sen halledersin diye anında yazsınlar. Bana güvenenler. Boş çıkmayacaklar, görürsün.
Getir. Ya oğlum çıkartma, zaten zor. Bu da buraya. Vallahi yapıyorum bence ben. Evet, bunu da buraya. Hop, işte bu. Bak bak bak, kalemizin ilk bölümünü oluşturdum. Da bu niye böyle kaldı onu anlamadım. Ters mi koydum acaba? Burada bir sıkıntı var sadece. Şu kapı şuraya.
O sıkıntı değil bak burada da var.
Ha, buradan bilmiyorum, hala bilmiyorum. Bir dakika bulacağım bulacağım. Sakin olun, hepsini bulacağım. Koyarsam. Rüzgar dur ya, bu da buraya. Tamam, yaptım işte Rüya. Bir de bana yapamaz dedim. Vallahi çok kolaymış. Nereden aldık biz bunu? A101'den aldık değil mi? Arkadaşlar A101'in oyuncakları candır, gerisi heyecandır. Şunu şöyle heh, tamam, bu da oldu. Seni şöyle yapalım. Ver ondan son parçamız. Aa, bu çıkmış. Ya Rüzgar sen mi çıkarttın? Niye çıkartıyorsun anneciğim? Dur, zaten yapıp yapamayacağım belli değil burada. Kendi kendime bir iddia koymuşum ortaya. Bana güvenenler ve güvenmeyenler diye ikiye ayırmışım insan.
Kale. Kale yapıyorum.
Gol yapıyorum.
Kale.
Aa, parça eksik. Bir tane mavi parça olmalı. Nerede o, gördünüz mü? Oğlum niye saklıyorsun ya? Ver anneciğim. Evet, hazırsanız. Olmadı. Olacak ama. Oluyor. Evet. Evet, yaptım, başardım.
Ama yapamadım.
Ne?
Yaptım.
Bir dakika. Sadece bu. Ha, bunları da şimdi alıyoruz. Buradan böyle geçiriyoruz. Şöyle gerdirin. Evet, bununla ilgili bir küçük sıkıntımız olabilir. Sorun yok.
Kale bu kale.
Evet. Kale bu kale annem. Rüya benimki tamam, seninki oldu mu? Heh, cırt cırtını aç. Geçir buradan anneciğim. Gel gel sen yap. Şuradan alt üst geçiriyorsun açtıktan sonra. Şöyle tutturacaksın geri.
Ben kale tutuyorum.
Tut ha. Tamam anneciğim. Evet.
Rüzgar'cığım bırak.
Gerdir.
Bırak.
Tutsun tutsun, daha kolay olur senin işin. Heh.
Gel.
Gerdir, alttan yapıştır yeniden. Yapıştırın mı? Tamam. Dur. Dur. Heh, tamam. Yapıştırdın mı? Evet. Bir dakika Rüzgar. Rüzgar bir saniye.
İlk vereceğim.
Evet, dur bir önce. Kalemiz ol. Ya bir götürme, bir bakayım olmuş mu? Hemen kullanmaya geçti hemen. Durun ya, ben o kadar yap. Kalenin yerine karar verebilirsek eğer oynarız bence, ne diyorsunuz? Aa, ilk golü baban attı. Ben yaptım, golü attı. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bana yazın, doğruları söyleyin ama. Yaparsın demiştik, yapamazsın demiştik. Hepsini hemen yorumlarda istiyorum. Bence kalemiz güzel oldu. Sen ne diyorsun Rüya? Oldu mu? Bence de güzel oldu. Rüzgar güzel oldu mu kalemiz?
Olmadı.
Olmadı mı? Aa, orayı sen yaptın, o yüzden çıkıyor ya. <laughs> Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye.
Bay bay.